Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nden İsrail'i şoke eden rapor. İşgalci. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Salı günü yıllık insan hakları raporunu yayımladı. Raporda Batı Şeria ve Gazze'deki bazı bölgeler için işgal altındaki topraklar ifadesi kullanıldı. İsrail'in Suriye topraklarında da işgalci konumda olduğu ifade edildi. Joe Biden'ın göreve gelmesinden sonra ilk kez yayımlanan rapor, Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price'a soruldu. Price, İsrail'in 1967 savaşından sonra Batı Şeria, Gazze ve Golan Tepelerini işgal ettiği tarihsel bir gerçektir dedi. Biden yönetiminin Trump'ın İsrail yanlısı politikalarından farklı bir tutum sergilemesi nedeniyle İsrail-Amerika ilişkileri gergin bir dönemden geçiyor. Öte yandan Associated Press'in kongre belgelerine dayandırdığı haberine göre Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Filistin'e yönelik fonları kesen Trump'ın politikasında değişikliğine gitti. Yönetimin 25 Mart'ta Batı Şeria ve Gazze'deki Filistinlilere Covid-19'da mücadele için 15 milyon dolar yardım açıkladığının anımsatıldığı haberde, Biden yönetiminin bundan bir gün sonra da Kongreye gizli bir bildirim yaparak Filistinlilere yönelik 75 milyon dolar ekonomik destek yaptığı kaydedildi. Biden yönetiminin Trump döneminde kaybedilen güven ve iyi niyetin yeniden kazanılması çabası olarak bu yardımı yaptığı vurgulandı. Haberde Biden yönetiminin Trump döneminde İsrail'le ilişkilerde yakalanan ivmeyi de sürdürmek istediği kaydedildi.